O hmm. ne kadar millet var ha. Az ne varsın millet. İş yok, iş yok. Başların kapısı var doğma kadar ha. Hmm. Oy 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 oy. Hmm. Ha? Hmm. sen de hamilesin. Hmm. Az yok, ben durdaneyim. <laughs> <laughs> ee, Durdane. Ha. Alır. Ha. Sertiyanın gelini durdana sakın. He, nedir ki? Sürüş. Buğul? Az beni serpende salmadın, serpenden vurgun vursun. Benimden ha? Aaa! Aaa! Müşke de daima... ...hayasım geldi değilsin mi sen? Aaa! Dur göğsüm. Öpülüm şeyi, aaa! Ne alaksan! Ne kadar başkalar dördün! Göğren! Gene <laughs> buğulusu ha? Az gene boylu sanır. sen nedir? Sen soruş gör boylu olmayan vaktim olur. Mu he he. Böyle bir dövlet çile cihazı. Sen de nedir yüreğim kurban? Kızdı yoksa oğlan? Az evdekilerin dördü oğlandı. Kananları hele balacadı. Bilmirem nedir? <laughs> Hiç bunu da bilmirem ne. <laughs> Tepene kül olmasın. Bir cefet doğursa. Belin ağrıysa oğlandı. Karnın ağrıysa kızdı. <laughs> Sen zarafat elə. Kur'an. Ha, ha, iki haftadır mənim qaynanamın bel ağrır. Deyirsə qaynanam da de doğacaq. <laughs> Məzələn <Mezalensin>, sən <öyle> eləmi? <laughs> Az özüm qaynanə deyəm, Sana doğmağa gəlmişəm. Amma eşit. Hani? Bu doğmağın nə işi yaxşıdır? Nə işi? Doğuşa bir çay kalmış, kişi adamı döymüş. <gülüyor> <gülüyor> böyle böyle yüngülce tepenle başından ha. vurur. Ama karnına vurmuş. Onların gadasını Allah var Allah onları bizim üstümüzden azî gelmez. Az. Böyle eləmir dana bir